Evet, başlayalım. O halde başlayalım artık. Cidden ekran birazcık küçük geldi bana. Hı. Mikrofonum açık mı bakıyordum. Neyse. Şu iki şuradaki tohumlar diyor ya. Ben bu tohumları istemiyorum, atacağım. Attık tam. Tam attım mı diye baktım bir.
Başka öldüreceğim bayağı bir şey var mı? Yeter bu kadar. Şimdi bir tane şunu alalım. Crafting table edelim. Şimdi de bir tane çubuk yapalım. Şöyle craft edelim. Yani kasma craft edelim. Şu um, bir de balta yeterli. Birazcık fazla bir ta taş kazalım arkadaşlar. Evet. Yeterince kazdık galiba. Baksanıza gücü azaldı. Gücü bitene kadar kırıyorum hala. İnan inanılmaz bir hata. Oyunun kurallarını değiştirelim ya. Allah Allah. Oyunun kurallarını değiştirelim. Dur. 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 Acaba komut ne yazalım? Game rule. Heh, show card, row yazar, koordinat yazarsak harika olur. Show core D Atıl. Ve boşluk. Um. Oğlum ben try yazmak istemiyorum. Niye try yazıyor bu? Neyse. Tamam, konuma görüyorsunuz. Dur umarım. Bakın. Hey koyuncuk git. Ay tavuk. Öf, yine mi tüy verdi? Öf. Bu artık burası çöpler listesi. Şu çöp. Um, şu da çöp. Bu da çöp. Tamam, artık gitsin. Şimdi crafting table'dan daha güzel bir um, kazma yapayım. Bir tane balta. Bir tane kazma. Bir tane de sopa yapalım. Şimdi de kılıç yapalım. Tamam. Burada zaten balta var. Ben bu baltayı kullanmayacağım. Şuradaki taş kılıçla değiştireceğim. Şimdi gidip al, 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 gidelim mağaralara falan bakalım işte mağaralara. Mağara diye bir şey var. Ama bu koyun, koyunlar karşıma çıkmasın. Bu ezik şeyler. Selamünaleyküm. Ben, ben, ben diye takılı kaldı adam. Bu arada söyleyeyim, ilk defa Minecraft oynamıyorum PlayStation'dan. Ben benim PlayStation üçüm vardı. Hani hatırladıysanız G T A videoları çekiyordum. G T A videoları öyle çekiyordum. Orada bu Minecraft Pocket Edition Minecraft vardı. Crack, zaten o crackliydi. O crackliydi. O crack, crack'ten almıştık. Neyse hemen gidelim şöyle. Kömür. Tamam, kömür alalım şuradaki. Burası karanlık olmaya başlayacak galiba. Şöyle kömürler kazalım ya. Bu meş bunlar bizim meşale için. Baksanıza karanlık oldu, meşale yok. Tamam. Tamam şimdi.
Oha, binlerce yaptım ha. Neyse şunu şu tarafı. Nasıl? Nasıl? Ya meşaleyi yan elime nasıl alamıyorum? Nasıl? Cidden alamıyorum ya. Bu ne? Nasıl? Oha, yetiş koymuyor. Vallahi koymuyor, neyse. Mecbur şuraya almam zorunda kalacağım. Kazalım şuraya ya. Karanlık oluyor ya. Birazcık karanlık oluyor. Hangi taraftan gideceğim? Şuradan mı? Şu taraftan gidelim. Oy! Sen nereden çıktın? İlk defa yarasa öldürdüm bir tane oyunda. Hiç öldürememiştim de bur buradaki yola boşa geldik. Şuradaki meşaleleri de kıralım bari. Boşa gitmesin. Boş yapma. Yok. Of, Minecraft müziği de çıkmaya başladı. Sesi geldi. Oğlum bu mağara hiç yaramaz. Geri dönelim. Her bir yerden meşale var ha. Yeterince meşale aldıysak tabii ki. Oğlum. Şu tarafa gidelim. Şu taraflara falan bir gidelim. Burada kesin bir canavar değil de elmas vardır. İlk başta bir demir vuralım, bulalım da, da tam vuralım derken demir buldum. E peki ben bunu şimdi nasıl alacağım? Mecbur birazcık fazla taş kazmam gerekecek. Şöyle. Crafting table birden bulamadım ha. Yani yalnız crafting table tam nerede olduğunu şaşırdım işte. Tamam, şimdi crafting table'a girelim. Ee, şöyle yarısını kadar bırakalım. Şu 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 ve tam şu taraf. Tamam, şimdi bırakalım. Üçgen. Tamam. Burası artık benim yerim. Ee, yalnız bir şey, bir eksiğimiz var. Burası da hala karanlık oldu. Kömür arayalım derken kömür buldum. Ama elimle kırmayacağım herhalde.
Tamam. Tamam. Artık burası bizim güvenli yerimizdir umarım. Şöyle yukarılara gidip kılıçla bir adam mı, bir tane kişi mi vursaydım be? Aldı mı? Tamam, bir tanesi aldı. Tam da olana kadar alacağım. Aman komedi şey oldu. Bir de karanlık oldu. O neydi demin? Yarasa mıydı? Dur, yarasaysa ben gideyim öldüreyim yani. Yarasalar yerlerinde durursa. Aa, yarasaymış evet. Selamünaleyküm. Hiçbir şey göremiyorum şu an. Alta birazdan bakacağım. Burada yol yok. Şunu kıralım. Düşmeyelim inşallah. Düşmeriz. Hayır. Ya mecbur bunu yapmakta sizin yüzünüz işte. Sizin yüzünüzden arkadaşlar. Hepsi sizin suçunuz. Hepsi. Hepsi beni izleyenlere söylüyorum. Beni izleyenlere söylüyorum. Hepinizin suçu bu. Canlı yayın yapmamı isteyen sizdiniz yani. E şimdi ben bunun ne alaka yani? Ben bunu demem ne alakaydı? Hala boy yetmeyecek. Tamam. Harika. Şuradaki torcu da kıralım. Aldık mı emin değilim. Bir tane torcumuz eksildi. Yanlışlıkla. Eğer şuradaki ışık söndüyse muhtemelen hepsi alındı. Evet, alınmış. Birazcık daha demir arayacağım ama artık dışarı çıkmaya vaktimiz geldi. Ama ben bunu niye kazmayla kazdım? Şu an yerleri çok az görüyorum. Hiçbir şey görmüyorum şu an. Gittik. Galiba oyunda karanlık olunca kör oluyorsun bildiğin. Bildiğin kör oldun. Bak kör olduk. Kör olduk.
Dur boş gitmeyelim. O yüzden aa, buraya atlayacağız ya. Aa biz oraya atlayacağız ya işte. Dikkat etmemiz gerekecek. O yüzden tüm torcuları alacağım. Çünkü ihtiyacıma çok yarayacaklar. Hemen haydi bakalım. İnşallah bir şey gitmez. Ama emin değilim. Atlıyorum. Atladım. Ve lav var şu tarafta. Şurada lav var. O lavı kapatalım şuradan hemen. Zaten bu demo sürümü olduğu için süreli bu birazcık. Tamam. Şu an ben niye üçgene bazen tıklıyorum söyleyeyim mi? Tamam. Hiçbir şey görmüyorum şu an. Zor bir şey görüyorum. İnşallah creeper çıkmaz karşımıza. Bir de söylediğim her şey gerçek oluyor. İnşallah creeper çıkmaz dersem çıkar yani. Ya galiba çıkmaz. Yollar kapandı. Torcular açıldı. Oba, burası çok güzel. Ben burada duracağım artık. Burada bir yer, yol var, tamam. Şu lavlı yer var ya, oraya gidelim ve tüm torcularımı toplayacağım. Şuradan. Şurada kendime özel bir ev yapacağım. Torcularım hepsi. Oha, bayağı bir torç harcamışım. Bu arada eğer bu canlı yayını beğendiyseniz hemen aşağıdaki beğenme butonuna tıklayabilirsiniz, beğen butonuna. Koş lan. Dı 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 da dı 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 da dı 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 da dı. Aklıma TikTok videosu, TikTok şarkısı geldi. Hani şuradan. Dı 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 da dı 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 da dı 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 dı. Bak bence burası benim için önemli bir yer. Baksanıza çok her şey var. Gizli bir mağara. Ben şu tarafa da torç koyayım. Şu taraflara falan koyalım şöyle meşale. Oh. Uf.
Arkadaşlar birazcık beni bekleyebilir misiniz? Acil bir şey oldu da. Birazcık, birazcık uzun süre, birazcık uzun sürecek arkadaşlar. Bunu yapmak. Siz canlı yayın ister. Heh, tamam geldim arkadaşlar. Çok uzun sürdü. Çok özür dilerim. Çok özür, özür, özür dilerim arkadaşlar. Çok uzun sürdü birazcık. Özür dilerim. Tuvalete, tuvaletim yapmaya gitmiştim. Canlı yayında tuvaletim yapılır ya. Bence yapılır. Yap, yapılır mı? Yorumlara yazın. Ya da yazmayın, kalsın. Saçma olur işte. Tamam. Şöyle bir uç tarafı kapattık. Daha kapatacağım bayağı bir yer var ya. Bu ne? Şu yolu kapatmama gerek yok. Bayağı bir kapatacağım yer var. Şu taraf. Ya bu ne ya? Her tarafta koyacağım bir yer var işte. Şaşırdım şu an. Ne diyeceğimi de bulamadım. He. Diyecek kelime de bulamadım.
Oğlum meşale ne alaka, ben taşı seçmiştim. Umarım işinizi yapmışsınızdır ben işimi yaparken. Benim önemli bir işim vardı. Çok acil bir şeydi. Harika. Şimdi kaldı o taraf. Bloklarım gitti. Gitti demek yok. Macera yaşamak istiyorum demek var. Başka kapatacak yer yok mu? Yok, tamam. E ben bunu niye buraya koydum? Düştü. Şöyle ay! Ama yani kapatacağım bayağı bir yerler vardı. Bakın çok artist bir şey yapacağım. Uya! Oğlum sabitleştiremedik bunu da ya. Oha cidden. Deneme sürümlü. Evet arkadaşlar, bugün can, bu canlı yayında bitti. Devamını da istiyorsanız yorumlara ve beğenmeyi unutmayın. Dislike atarsanız Minecraft videoları artık gelmeyebilir. Fazladan yani on tane dislike gelirse artık Minecraft videosu atmayacağım. Ancak P U B G, Brawl Stars veya Fortnite atacağım. Tamam. Hadi yayınımız bu kadardı. Görüşürüz.